Herkese merhaba, ben Doğukan Karadağ. Bu dersimizde web sitemizi Webmaster araçlarına eklemeyi öğreneceğiz. Webmaster araçlarının bizim için önemi nedir? Gerek kullanıcılar için, gerekse de arama motorları için bizim internet dünyasında artık yer edindiğimizi bildirmek amaçlı kendimizi, sitemizi Webmaster araçlarına eklememiz gerekmektedir. Dolayısıyla doğrulanmış bir mülke sahip oluruz. Böylelikle de arama motoru optimizasyonu yani S E O açısından üst sıralara indekslenmemiz bakımından bir avantaj elde etmiş oluruz. Bundan dolayı Webmaster araçlarına web sitemize eklememiz gerekiyor. Yani artık web sitemizin tasarımını bitirdik. Sırada ne var? Artık Webmaster araçlarını eklemek var. Webmaster araçlarını sitemize eklemek için Google'a Search Console yazabilirsiniz veya Webmaster Tools da yazabilirsiniz. Search Console yazdıktan sonra Search Console seçeneğine tıklıyoruz. Şimdi başla diyoruz ve Gmail hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Ardından şu şekilde e, karşınıza Search Console'un paneli gelecek. Tabii benim daha öncesinde web sitesi eklediğim için e, sizde ilk başta mülk ekleme kısmı gelecektir. Şöyle ki mülk ekle seçeneği gelecek. Alan adıyla mı doğrulamak istersiniz mülk türünü seçin kısmında, yoksa U R L ön eki ile mi? U R L ön ekini seçiyoruz ve buraya U R L'mizi giriyoruz. E, şu an örnek bir şey yazacağım. Yani daha öncesinde olmamış bir siteyi yazmam gerekiyor. Kendi sitemi yazarsam daha öncesinde doğrulamış olduğum için e, gerekli adımları göremeyebiliriz. Bir tane daha yazayım. Bakın şu şekilde sahipliği doğrulayan seçenekleri geliyor. H T M L dosyası, H T M L etiketi, Google Analytics, Google etiket yöneticisi, alan adı sağlayıcısı. Bizim doğrulamak için yapmamız gereken işlem H T M L etiketi, H T M L etiketi seçeneğini belirlememiz. Yanındaki ok işaretine tıklıyoruz ve burada bize bir e, kod veriyor. Bu kodu kopyalıyoruz. Daha sonrasında web sitemize dönüyoruz. Kontrol panelimiz üzerinden görünüm kısmından tema düzenleyici seçeneğine geliyoruz. Burada kodlar arasında bir düzenleme yapmamız gerekecek. Çok basit bir işlem. Şu sağ tarafta tema dosyalarını görüyorsunuz. Tema dosyaları içerisinde tema üst bölümünü bulmanız gerekiyor. Header P H P. Burayı bulduk ve tıkladık. Kopyalamış olduğumuz kodu ilk head etiketler arasına, yani şu ve şunun arasına yapıştırmamız lazım. Şöyle geldik ve kopyalamış olduğumuz kodu buraya yapıştırdık. Ardından kodu yapıştırdıktan sonra aşağı kısımdan sayfayı aşağı kaydırdıktan sonra dosyayı güncelle butonuna tıklıyoruz. Dosyayı güncelledikten sonra da tekrar Search Console'a geri dönüyoruz ve doğrula diyoruz. Doğrulama işlemimiz tamamlandıktan sonra artık mülkümüz Google üzerinde indekslenmeye başlayacaktır. Biraz önceki işlemleri localhost üzerinde gerçekleştirdiğim için, canlı bir site üzerinde e, denemediğimiz için şu an doğrula seçeneğine basmayacağım.
E, ama siz bunu online sistemde yaptıktan sonra göreceksiniz ki mülkünüz artık doğrulanmış olacak. Ve doğrulandıktan sonra ne olacak? Siteniz belli bir süre sonra indekslenmeye başlandıkça size performans ile bilgiler verecek. Ön izlemesini gerçekleştirebileceksiniz. Kaç sayfanız var, kaçında hata var, site haritaları neler, e, ardından mobil kullanılabilirlik sorunu var mı, yok mu, kaç tane geçerli, kaç tane hatası var. Bu şekilde e, görebilirsiniz. Kaç tane bağlantı almış siteniz. Böyle çok fazla e, analiz sahibi olabilirsiniz Search Console aracılığıyla. Keza e, sitenizi artık Google'a tanıtmış oluyorsunuz. Sizin de Google'da bir mülkünüz olmuş oluyor böylelikle. Bu şekilde web sitemizde Google Webmaster araçlarını eklemiş bulunduk. E, WordPress eğitimimiz bu kadardı. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.